Selamünaleyküm arkadaşlar. Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif tavuk ciğeri yapacağız. Sote şeklinde yapacağız. Yanında sumaklı soğan, domates dilimleri, maydanoz, varsa taze nane yaprakları, cin biber turşusu veya jalapeno biber turşusu ile beraber sunumunu yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi tavuk ciğerimizi büyük marketlerden yürek ile beraber alacağız. Burada yaklaşık 1 kilodan fazla tavuk ciğerimiz var. Siz bunu bir kutusundan 2-3 kişilik yapabilirsiniz. Biz 5 kişilik, 6 kişilik bir aile olduğumuz için 2 kutu ben tavuk ciğeri kullanacağım. Ayıklamasından başlayacağız. Sonuna kadar devam edeceğiz. Tüm bu görmüş olduğunuz malzemeleri ölçüsünde videomun açıklamaları kısmında aynı ölçülerde yazacağım. Ama siz bunu bir kutu yaparsanız ikiye bölerek ağız tadınıza uygun bir şekilde oran orantı kavramında yapacaksınız. Şimdi ev ortamında tavuk ciğeri sote nasıl yapılıyor hep beraber başlıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, birinci işlem olarak tavuk ciğerlerimizi doğramakla başlayacağız. Doğru, tavuk ciğerlerimiz bu şekilde yürek ile beraber geldiği için yapmamız gereken ne? Bu şekilde ilk önce yüreklerimizin kullanmayacağımız kısımlarını şöyle ayıracağız. Şöyle bakacağız, ayıracağız. Hoşumuza gitmeyen kısımlar sokak hayvanlarına verilmek üzere bir kenara alacağız. Şöyle temizledikten sonra ortadan ikiye böleceğiz. Ortasında eğer istemediğimiz böyle pıhtı kan varsa onları da şöyle sıyıracağız. Ardından yüreğimizi bir kenara alacağız. Kullanmayacağımız kısımları bir kenara alacağız. Şöyle tavuk ciğerimize bakacağız. Üzerinde yine hoşumuza gitmeyen yağlı kısımlar varsa onları alacağız, temizleyeceğiz. Ve ciğerimizin zarı olmadığı için şöyle iri küçük parçalar halinde doğrayacağız. Çok fazla küçültmemize, minik minik yapmamıza gerek yok. Yüreğimizi alacağız. Şöyle ayıklayacağız. Ayıklarken görmüş olduğumuz şu pıhtı var. Şunu mutlaka alacağız. Kullanmayacağız. Ardından ortadan ikiye böleceğiz. Pıhtısını zaten çıkardık. Şöyle yüreklerimizi bir kenara görmemiz açısından bırakacağız. Bunları şimdi birazdan yıkayacağız zaten. Ciğerlerimizi de yanımıza alacağız. Onları da şöyle tahtamıza yatıracağız. Kontrol edeceğiz. Böleceğiz. Herhangi bir zarını falan almıyoruz. İstemediğimiz kısımlar varsa şöyle tahtamızın üzerinde çıkaracağız. Ardından iri parçalar halinde kuşbaşı doğrayacağız. Herhangi başka bir işlem yapmayacağız. Şimdi bütün malzememizi doğramaya devam edelim.
Evet arkadaşlar, tavuk ciğerimizi bir tabağını doğradık. Şöyle kullanmadığımız malzemeleri sokak hayvanlarına vermek üzere ayırıyoruz. Hiçbir şekilde bunu kullanmayacağız. Ciğer ve birlikte kabımızın içerisine bırakacağız. Üzerini suyla dolduracağız. Şimdi burada 5 dakika ve temiz bir şekilde devam ediyorum. Eminim birçok arkadaşımızın denemekten kaçındığı ve zorlanacağı kısım burasıdır diye düşünüyorum. Onun için burayı önlerine aldığında rahat bir şekilde yapabilirler. Strese girmelerine hiç gerek yok. Narin bir ürün. Bu şekilde ayıklamaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ciğerimizi bu şekilde doğradık. İri iri doğradım. Ciğerin durumuna göre. Şimdi suyun içerisine yatırdım. Kanı çıktı ve ben çeşmemin altında güzel bir şekilde akarsuyun altında ciğerlerimi yıkayacağım. Narin olduğu için dikkat edeceğim. Kirli suyun ve kirli kanın gitmesini sağlayacağım. Pırıl pırıl olmasını sağlayacağım. Ardından süzgeç alacağım. Bunun çekimini yapmıyorum. Burada lavabonuzun altında siz de soğuk suyla beraber bunu mutlaka yapın. Ardından süzgeci alalım ciğerlerimizi. Suyu süzülsün. Bu şekilde süzgeçte süzülmeye devam etsin. Biz de o esnada içine kullanacağımız soğanımızı, sarımsağımızı ve garnitürlerimizi hazırlayalım. Tavuk ciğerimizin içerisinde kullanacağımız bir adet kuru soğanımızı her zaman olduğu gibi ince yemeklik doğrayalım. Ciğerimizde kullanacağımız sarımsaklarımızı şöyle tahtanın üzerine alalım. Patlatalım. Ardından şöyle doğrayalım küçük küçük. Patlatalım ki kokusu, lezzeti tam olarak yemeğimize geçsin. Bu şekilde doğrayalım. Yemeğimizde kullanacağımız yeşil biberleri yıkadım, ayıkladım. Onları da şöyle iri ise 4'e böleceğiz. Şöyle tavla zarı şeklinde doğrayalım. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın. İsteyenler bunları jülyen şeklinde doğrayabilirler. Yemeğimizin içerisine, ciğerimizin içerisine 3 çeşit malzeme kullanacağız. Yeşil biber, kuru soğan ve sarımsak. Şimdi diğer garnitürleri ben ayarlayayım kenara. Tavuk ciğerimizi yerken yanında garnitür olacak. Bunlardan bir tanesi sumaklı maydanozlu soğan olacak. Onları bu şekilde jülyendi. Bu şekilde de piyazlı. Biz ince piyazlık şekilde soğanlarımızı doğrayalım.
Ardından bunları bir kasenin içerisine alayım. Üzerine bir tatlı kaşığı şöyle sumak ekliyorum. Maydanozumuzun bir kısmını söğüş olarak bırakacağım. Bir kısmını da soğanımızın içine doğrayacağım. Onu da şöyle tütün kıyımı tabir ettiğimiz şekilde doğrayalım. Soğanımızın içine ekleyelim onu da. Ardından bu eklediğimiz soğanımızı şöyle açalım. Karışsın tüm malzeme. Sumaklı ve maydanozlu soğanımız hazır. Şöyle bir miktarda domates doğrayacağız. Onu da şöyle soydum yıkadıktan sonra. İri iri dilimler halinde doğrayayım. Şöyle kenarda dursun. İsterseniz elma dilimi şeklinde de doğrayabilirsiniz. Bu size kalmış. İki tane de çeri domatesim var. Onları da şöyle ikiye böleyim. Hazır olsun. Ardından yine bir miktar jalapeno biberim var. Onu şöyle cam kaseme bıraktım. Bir adet de Ankara çubuk turşumuz var. Uçlarını keselim. Yemeğimizi yerken yanında şöyle doğrayalım. Olanlar bunları kullansın. Olmayanlar cin biber turşusu da yeterli kafi gelebilir. Şöyle tabağımıza bırakalım. Yemeğimizi yaptıktan sonra sunum esnasında bunları kullanacağız. Bunlar da hazır. Şimdi tavuk ciğerini yapmaya başlayalım. Ocağımızın altını yakıyoruz. Uygun geniş pilav yaptığımız bir tencere ayarladım. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyorum. Isınana kadar mutlaka bekleyeceğiz. Tavuk ciğerlerimiz narin, soğanlarımız sert olduğu için yağımız ısınır ısınmaz bir adet doğramış olduğumuz ince soğanımı ekleyeceğim. 4 dakika kavrulmasını sağlayacağım soğanlarımın. Yakmadan dikkatli bir şekilde soğanlarımı kavuracağım mutlaka. 4 dakika geçti. Soğanlarımız görmüş olduğunuz gibi istediğimiz kıvama geldi. 6 diş sarımsağımı patlattığım şöyle ekliyorum. Bir çeviriyorum. 30 saniye kadar şöyle altı hızlı ateşte olacak olabildiğince tenceremizin. Şimdi ciğerlerimi ekleyeceğim. Süzülmeye devam ediyor. Zamanı gelir gelmez 5 dakika suda ısladığım, güzel bir şekilde duru suda yıkadığım ve süzülmesini beklediğim ciğerlerimi şimdi hızlı ateşte tencereme ekliyorum. Bırakacağı suyu çekene kadar kavuracağız. Bir su bırakacak, göreceksiniz. Dikkatli bir şekilde şöyle ekledim. Bekliyorum şimdi. Çevirmedim daha. Ocağın ısısına göre bu kavurma işi 15 dakika sürebilir. Öyle hemen attım değil. Kavuracağız bunu. Narin dedik ama o kadar da narin değil. 15 dakika boyunca üşenmeden ciğerimizi kontrollü bir şekilde çevire çevire kavrulmasını, toplanmasını sağlayacağız. Biraz sonra suyunu bırakacak. Takip edelim. 3-4 dakika çekim yapmayı bıraktım. Görmüş olduğunuz gibi ciğerlerimiz aynı ette olduğu gibi içerisindeki suyu bıraktı. Bu şekilde kavuracağız. Dar bir tencere olmayacak. Geniş bir tencerede hırpalamadan ciğerlerimizin toplanmasını sağlayacağız. Gözümüzden kaçan kan pıhtısı falan varsa, demin gördüm ben bir tane şöyle şurada olduğu gibi Şöyle alacağız. Bunları çöpe dökeceğiz. Kullanmayacağız. Gördüğünüz gibi iyice suya bindi. En başta koyduğumuz yarım çay bardağı sıvı yağ kalana kadar bu suyun gitmesini bekleyeceğiz. Arada böyle karıştıracağız. Şöyle ortasını açacağız. Pişe pişe buharı atacak ve suyumuz gidecek. Ondan sonra sotemizi kavurmaya devam edeceğiz. Yaklaşık 9-10 dakika oldu. Pişmeye devam ediyor. Bir karıştırdım. Şöyle bir kapak kapatayım. Pişmeye devam etsin. Bakalım kaç dakikada suyunu çekecek. Ocağımız da aslında çok güçlü. Gördüğünüz gibi. Devam. Kontrol elden hiç bırakmıyoruz. Sürekli bu şekilde başında durup ara ara karıştıracağız. Eşit oranda her yeri lezzetlensin. Ciğerlerimiz toplansın. Suyunu çeksin. Devam. Kavurmaya devam ediyoruz. 1 kiloyu geçkin ciğerimiz olduğu için bu şekilde 15 dakika oldu şimdi. Hala istediğimiz kıvama gelmedi. Kavurmaya devam edeceğiz. Miktarı az olanlar için suyunu çekme zamanı da değişecek. Bu tamamen dediğim gibi yapılan miktarla. 2 kilo olsa daha fazla olacak. Tencere daha az ateş alacak. Daha büyük ateşe ihtiyacımız olacak gibi düşünelim. Her şeyin bir nedeni var. Bu şekilde suyunu çektirene kadar devam edeceğiz. 17-18 dakika oldu. Kavurmaya devam ediyoruz. Her geçen dakika istediğimiz kıvama yaklaşıyor. Suyumuz azalıyor. Bu şekilde iyice kavrulmasını sağlayacağız ciğerlerimizin. Evet arkadaşlar, 20 dakika geçti. Şöyle suyumuz azaldı. Biraz da böyle açık çekelim. Kavrulsun, tamamen yağ binsin. Ciğerlerimiz dağınıktı. Ateşi yedikçe, piştikçe toplandı. Boncuk gibi olacak. Biraz sonra daha da parlaklaşacak. Suyu uçtuktan sonra. Evet arkadaşlar, tam 20 dakika oldu. 20 dakikanın sonunda ocağınız iyiyse bu kıvama geliyor. Dakikası önemli değil. Önemli olan bu şekilde yağ binmesi. Ayıklamış olduğumuz elimizde 4-5 tane biber vardı. Sevenler çok, sevmeyenler az, sevmeyenler hiç kullanmayabilirler. Biberlerimizi ekliyorum. Şöyle açık bir vaziyette çevireceğiz. 5 dakikalık bir işimiz kaldı. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Bu işin olmazsa olması dolu dolu bir tatlı kaşığı kimyon. Olabildiğince çok kullanabilirsiniz. Bir sorun olmaz. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı kuru kekik. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Ve bir tatlı kaşığı yine karabiber.
Sevenler çok, sevmeyenler az. Tamamen ölçü, miktar kendilerinde. Akılda tutmamız gereken oran orantı kavramı ve sevdiğimiz lezzet neyse onu ekleyeceğiz. Bize kalmış bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Biberlerimiz ölsün. Üşenmeden bir 5 dakika daha açık bir şekilde kavuralım. Görmüş olduğunuz gibi gram su kalmadı. Şimdi suyunu çekti artık, baharatlarla beraber lezzetini kazanacak. Burada güzel bir şekilde kavrulmasını sağlayacağız. Ne kadar güzel kavurursak o kadar lezzetli ve güzel olacak. Altını kıstım. Kavrulmaya devam ediyor. Arkadaşlar olayımız tamam. Görmüş olduğunuz gibi ciğerlerimiz tam istediğimiz kıvamda nar gibi kavruldu. Sotemiz hazır. Biberlerimiz tam böyle çekim için ideal kıvamda. Daha da duracak zaten o. Lazım oldukça ısıtıp ısıtıp kullanırken de pişecek. Çok da öldürmeden şimdi son konuşmamı yapmak üzere sunuma geçiyorum. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını kapatıyorum ve tavuk ciğeri sotemi ve kapağını açıyorum. Çok güzel bir şekilde oldu. Şimdi tek yapmamız gereken tavuk ciğerlerimizi
tabağımıza istediğimiz miktarda ve gramajda bırakmak. Ondan sonrası sadece tabağımızı süslemek ve yanında yiyeceğimiz malzemelere karar vermekle geçecek. Biliyorsunuz önceden garnitürlerimizi hazırlamıştık. Şimdi onları tabağımıza bırakacağız. Maydanozlu sumaklı kuru soğanımızdan bir miktar ciğerimizin yanına mutlaka bırakacağız. Küçük böyle ayıkladığımız yapraklarını, maydanozlarımızı, varsa taze nanelerimizi mutlaka bırakacağız. Domatesimizden dilimlenmiş ve soyulmuş olarak kenarına bırakacağız. İstersek elimizde varsa çeri domatesten doğramıştık, onlardan koyacağız. Ankara çubuk turşumuzdan, jalapeno biber turşularımızdan tabaklarımızı süslemesini yapacağız. Veya bunlar yoksa elimizde sadece cin biber turşusuyla veya sadece yanında pirinç pilavıyla harika bir şekilde evlatlarımızla beraber evimizde yiyebileceğimiz güzel bir tarif oldu.
Evet arkadaşlar, çalıştık, didindik. Bugün sizlerle beraber ev ortamında tavuk ciğeri sote nasıl yapılır videosunu güzel bir şekilde göstermeye çalıştım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalımın varlığından onları haberdar etmeyi unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.